Her gün baktığımız o ekranlar var ya, onların arkasında aslında ne savaşlar dönüyor, ne kritik kararlar alınıyor pek haberimiz yok. Dijital hayatımızın temelini atan bu görünmez mimarinin sırlarını gelin şimdi birlikte çözelim. Peki, şöyle bir soruyla başlayalım. Ya az önce açtığınız o basit belge bilgisayarınızı tam 27 katrilyon yıl boyunca kilitleyebilseydi? Kulağa bilim kurgu gibi geliyor, değil mi? Ama inanın bu bir zamanlar mühendislerin uykularını kaçıran son derece gerçek bir sorundu.
Bu sorunun cevabını bulmak için zaman makinesine atlayıp 90'ların başına, yani internetin henüz vahşi batı gibi olduğu, her şeyin dağınık ve birbirinden kopuk olduğu o günlere gitmemiz lazım. İşin ilginç tarafı ne biliyor musunuz? Hani bugün Google'a yazıp saniyeler içinde her şeyi buluyoruz ya, işte o bildiğimiz webten çok daha önce bile insanlar temel bir dertle uğraşıyordu. Bu kadar bilgisayarlar birbirine bağlı iyi güzel de aradığımız bir şeyi bu devasa ağın içinde nasıl bulacağız?
O zamanlar bırakın video izlemeyi, tek bir fotoğrafı indirmek bile dakikalar sürüyordu. Yani sabrınızın son damlasına kadar sınandığı bir lükstü görsel bir şey görmek. İnternet bugünkü gibi cıvıl cıvıl bir yer değil, daha çok sanki böyle metinlerle dolu dev bir ilan panosu gibiydi.
İşte bir yanda web daha emekleme dönemindeyken arka planda bambaşka bir savaş daha dönüyordu. Soru şuydu: kağıda bastığımız bir sayfanın aynısını ama birebir aynısını dijital ortamda nasıl mükemmel ve güvenilir bir şekilde yaratabiliriz?
Bu iş için ortaya çıkan bir teknoloji vardı, PostScript. Şimdi PostScript sadece yazıcıdan çıktı almak için bir dil değildi. Hayır, vizyon çok daha büyüktü. Bazıları onu, belgeleri dijital bir lahit gibi sonsuza dek bozulmadan saklayacak o nihai çözüm olarak görüyordu.
Fakat PostScript'in bir sırrı vardı. Onu hem bir dahi hem de bir canavar yapan, inanılmaz derecede tehlikeli, gizli bir gücü. Olay şu, PostScript, Turing bütünlüğüne sahipti. Teknik terimleri bir kenara bırakırsak bu şu demek. O sadece bir sayfanın nasıl görüneceğini anlatan basit bir dil değildi. Hayır, o tam teşekküllü bir programlama diliydi. Yani karmaşık matematik hesapları yapabilir, bilgisayarınızdan bellek isteyebilir, hatta kendini sonsuz bir döngüye sokup bilgisayarınızı tamamen kilitleyebilirdi.
Bakın burada çok temel bir felsefe ayrımı var. PostScript gibi emir veren diller bir şefe yemek tarifi verir gibi bilgisayara her adımı tek tek söyler. Şunu yap, sonra bunu yap. Bu ona müthiş bir güç verir ama aynı zamanda tehlikeli de yapar. HTML gibi beyan eden diller ise restoranta sipariş verir gibidir. Ben şunu istiyorum der, gerisine karışmaz. Gücü kısıtlıdır ama tam da bu yüzden güvenlidir.
İşte o dönemden birinin esprili ama bir o kadar da korkutucu sözü durumu özetliyor aslında. Bu sayfayı sana göstermeden önce PostScript'te küçük bir hesap yapacağım. Sonucun çıkması sadece 27 katrilyon yıl sürecek. İşte bu bir belgenin içine gizlenmiş bir Truva atıydı. Siz masumca bir dosyayı açmaya çalışırken o arka planda bilgisayarınızı sonsuza dek meşgul edebilirdi.
Adobe'nin içinde büyük bir tartışma başlıyor tabii. Bu sınırsız güç bir özellik mi yoksa devasa bir güvenlik açığı mı? Sonunda karar veriliyor, bu bir hata. Ekip herkesin güvenle kullanabileceği bir belge formatı için öngörülebilirliğin ve güvenliğin o sınırsız güçten çok daha önemli olduğuna kanaat getiriyor.
Ve çözüm ne büyük bir teknoloji zirvesinden ne de uzun Ar-Ge çalışmalarından çıktı. Çılgınca bir fikirden ve Londra'da içilen bir fincan çaydan doğdu. Sonucundaysa bugün hepimizin kullandığı o meşhur format ortaya çıktı. Fikir basitti ama dahiceydi. Adobe'nin kurucuları bir araştırmacının bu çılgın fikrini dinledikten sonra kendi çözümlerini açıklıyorlar. PostScript'i alıp onun o tehlikeli programlama yeteneklerini, yani hesap yapma gücünü tamamen söküp atacaklardı. Geriye sadece sayfanın nasıl göründüğünü tarif eden düzleştirilmiş, güvenli bir versiyon kalacaktı. İşte bu arınma süreci sonunda PDF doğmuş oldu.
Ve işte o andan itibaren dijital dünyamız aslında iki ayrı yoldan, iki farklı felsefeyle ilerlemeye başladı. Biri web'in akışkan dünyası, diğeri ise belgelerin sabit dünyası.
Aradaki farkı şöyle düşünebilirsiniz. HTML su gibidir, girdiği kabın yani ekranın şeklini alır. Telefonda farklı, bilgisayarda farklı görünür. Ama PDF bir taş tablet gibidir. Nerede açarsanız açın asla değişmez. Tıpkı kağıda basıldığı gibi birebir aynı kalır. Biri esneklik, diğeri ise sadakat vaat ediyordu.
Bu arada web tarafında da çok kritik bir karar alınıyordu. Tim Berners-Lee, web'in standartlarını belirleyecek olan W3C'yi kurarak HTML'in ve web'in tek bir şirketin malı olmasını engelledi. Bu sayede web, kimsenin kontrol edemediği, hepimize ait evrensel bir platform olarak büyüyebildi.
Elimizde artık iki harika ve güvenli dil vardı. Web için HTML, belgeler için PDF. Ama yine de bir şeyler eksikti. Bugün bildiğimiz o zengin, videolarla dolu, yüksek çözünürlüklü görsellerle bezeli dünya hala uzak bir hayaldi. Yapbozun en önemli parçası hala kayıptı.
O parça neydi biliyor musunuz? Hız. Evet, bildiğimiz hız. O zamanların internet bağlantılarını düşünün. Saniyede 38 kilobit. Bugünse saniyede 38 megabitten, yani 1000 kat daha fazlasından bahsediyoruz. Sorun yazılımda değildi artık, sorun borulardaydı. Dünyanın 1000 kat daha hızlı bir altyapıya ihtiyacı vardı. İşte bu potansiyeli büyük yatırımcılar fark edince işin rengi değişti. Milyarlarca dolar telekom altyapısına akıtıldı. Ve böylece teknolojinin mümkün kıldığı şeylerle bizim o teknolojiyi gündelik olarak kullanmamız arasındaki o 10 yıllık makas nihayet kapandı. YouTube'dan yüksek çözünürlüklü PDF'lere her şeyi mümkün kılan asıl şey bu altyapı devrimiydi.
İşte bu yüzden bir dahaki sefere basit bir PDF açtığınızda ya da bir web sitesinde gezindiğinizde bir an durup düşünün. O basitliğin ve güvenliğin arkasında güç ve emniyet arasında verilmiş ne büyük savaşlar yatıyor. Bugün kullandığımız her şey işte bu bilinçli tercihlerin bir ürünü. Peki o zaman sormamız gereken asıl soru şu: yarının teknolojisini bizim henüz farkında bile olmadığımız hangi gizli tasarım tercihleri şekillendiriyor?